Arkadaşlar, dostlar merhabalar. E, verimli çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere A Y T ilk on soruluk bir, hani ilk on soru neler olabilir, o şekilde bir yüzeysel bir soru çözümü yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bence ilk soru karmaşık sayılara yaraşır. Böyle güzel bir soru geleceğini düşünüyorum. Hadi bu soruyu patlatalım. Ee, i kare eşittir eksi bir olduğu verilmiş zaten. Ee, hemen işlemlerimizi yaparsak a artı b'nin toplamını soruyor. Hemen işleme girişelim. A artı b i eşittir beş i eksi bir artı bir artı altı i eksi dokuz. Eksi bile bir birbirini yok etti. on bir i eksi dokuz a artı b i olduğu görülüyor arkadaşlar. Ee, buradan b'nin on bir olduğunu, a'nın da eksi dokuz olduğunu görürüz. Toplamda iki verir. Diğer soruda görüşelim. Arkadaşlar aynı şekilde e, kuralı verilip bu şekilde bir soru çıkabileceğini düşünüyorum. Hemen bunu da yok edelim. Ee, M çarpı n'i m kare artı n kare olarak tanımlamış. O zaman ben hemen, hemen a çarpı üçü a kare artı dokuz olarak yazabilirim. Eşittir kırk dokuz artı b kare olarak yazabilirim. Ee, a kare eksi b kareyi ben buradan kırk bulurum. Ona ek olarak burada da bir şey verilmiş. Bakın kök a çarpı kök b. Bunu da ben a kare, e, a kare derken kök a'nın karesi a. Kök a'nın karesi artı kök b'nin karesinden a artı b'nin on olduğunu görürüm. Buradan iki kare fark yaparsak a eksi b çarpı a artı b eşittir kırk verildi. Ee, a artı b'nin yerine on yazdım. A eksi b'yi de ben dört bulmuştum arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsam iki a'yı on dört, a'yı da yedi bulurum. Diğer soruda görüşelim. Arkadaşlar klasik denemelerde çıkan bir küme sorusu daima doğrudur demiş. A ve A, B ve C boş kümeden farklı kümelerdir. Ee, A çarpı C e, alt küme ya da eşittir B çarpı C kartezyen demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle düşün. A çarpı C ya burada. Ben hani böyle bir virgül iki diye sıralı ikililer falan yazıyordum. Bu C'den geliyor. Bu A'dan geldiğini düşünün. Burada da e, sağ taraftaki kısımda da sanki hani buradan burada mesela üç varmış. Burada iki varmış. Burası C, burası B gibi düşünün. Şimdi yani bizim burada aslında C'lerimiz birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Götürüyor. Yani C'nin bir önemi yok burada. Çünkü C ikinci bileşen olduğu için, her iki tarafta olduğu için onları götürebilirim. O yüzden bunları sadeleştirme gibi yaparsam ne olur arkadaşlar? A alt küme ya da eşittir B olur. Cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar bu sorumuzda da x bir, x iki tam sayı olmak üzere x bir kökleri x bir, x iki olan x kare artı ax artı b'nin parabol denklemi verilmiş. Demiş ki x iki eksi x bir üç ise aşağıdan hangisi daima doğrudur? Şimdi x iki eksi x bir üç ise arkadaşlar, yani farkları, farkları tek değil mi bu köklerimizin? O zaman toplamları ne olur arkadaşlar? Toplamları toplamları tek olmaz mı? Yani şöyle düşünün. Şuraya ben dörde bir desem toplamları da beş olduğunu düşünün. Toplamları yani tek. Eksi a o zaman tek sayıdır. Yani a'nın buradan tek sayı olduğunu görürüm. Ayrıyetten ikisi de te, ikisi de tek olabilir mi? İkisi de çift mi olabilir mi bilmiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, zaten ikisinin e, tek olduğu durumda farkları çift çıkacaktır. O yüzden en az biri çifttir bunların. En az birisi çift olduğu için arkadaşlar kökler çarpımı da ne olacak arkadaşlar? Çift olmak zorundadır. Çünkü çift tek, tek tektir. Onu biliyorsunuz zaten.
B çift sayıdır, A tek sayıdır. A tek sayı zaten gördük. B çift sayıdır. A çarpı B zaten çift sayıdır. Çünkü zaten B çift sayı. Cevabımız bir, iki, üçtür. Diğer soruya görüşelim. Arkadaşlar yine güzel bir küme sorusu. A e, kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak verilmiş olmak üzere A kümesi boş kümeden farklı, boş kümeden farklı alt kümesi olan N ile. E, N, N kümesinin elemanları çarpımı olarak bir kural olarak verilmiş. O zaman şu şuraya baktığımızda N kümesinin elemanları çarpımı olarak tanımlanmış. Burada da zaten öyle olacağı için bunların çarpımı altıdır. iki ile üçün çarpımı da altıdır. altı ile altı birbirini götürür arkadaşlar. Yani elemanları çarpımı sıfır olan bir şey gerekiyor bize. O da mecburen nedir arkadaşlar? Elemanları çarpımı sıfır olması için bizim kümemizin içinde sıfır bulunması gerekir. sıfır bulunan kaç tane e, alt küme vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazabileceğimiz en fazla. iki üzeri altıdan arkadaşlar nedir? altmış dörttür. E, boş kümeden farklı zaten sıfır bulunduğu için hani iki üzeri altı eksi bir falan diye aklınıza gelmesin. Direkt iki üzeri altı olarak bulunur cevabımız. Arkadaşlar mutlak değer sorusundayız. Şimdi e, böyle şeyler çıkabilir mi? Çıkabilir. Niye çıkmasın yani? Belki T Y T'de, belki A Y T'de ama ilk on sorunun içinde vardır. Şimdi e, biz burada mutlak değerde ya içleri birbirine eşit ya da birbirlerinin eksileri olarak tanımlarsak arkadaşlar iki tane durum çıkıyor. bir. X eksi dördün iki x eksi beşe eşit olmasıdır. X buradan bir gelir arkadaşlar. X buradan bir gelir ama ben buraya bir yazdığımda hani mutlak değer sıfırdan büyük olacak ya, bir yazdığımda buraya eksi iki geliyor. O zaman bu şey yok oluyor. Yani x bir olamıyor. Demek ki ikincisiymiş. Yani dört eksi x eşittir iki x eksi beş. Hemen e, ne yaptık? üç x eşittir dokuzdan x eşittir üç bulundu. X'i üç buldum. X'i üç buraya yazdığımda ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu. Bu mutlak değerin sıfır olabilmesi için içinin sadece içinin sıfır olduğu durumda olur. Y'de dört çıkar arkadaşlar. Çarpımlar on ikidir. Arkadaşlar belki de işlerinde en beğendiğim soru buydu. E, A, A iki basamaklı doğal sayı, X asal sayı, U doğal sayı olmak üzere. A, A, X eşittir B. Ben bunu hemen bir iki basamaklı dediği için on bir A çarpı X eşittir B demek istiyorum. Devam edelim. S, U, U, U'nun asal bölümleri sayısı T'de toplanmış. Tamam. Her zaman doğrudur. Şimdi S B demiş üçten büyük ya da eşit demiş. Şimdi S B neydi? S B B'nin e, asal bölen sayısı. Şimdi ben B'nin asal bölen sayısında bir kere on bir var. E, X'de asal olduğum bir de X var. Ama A'nın asal olup olduğunu bilir miyim ben? Bilemem. Mesela da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani A on bir e, ya da şöyle söyleyeyim. A iki olabilir. A ile X eşit olabilir. Mesela A, A da iki olabilir. X de iki olabilir. Yani asal bölen sayısı iki de olabilir. Yani o yüzden bu elendi. T B demiş on ikiden büyükmüş. T B on ikiden büyük. Zaten X asal değil mi? X asal. Asal sayıların en küçüğü neydi arkadaşlar? iki idi. Zaten bir de e, on bir kesinlikle var. O zaman en az on üç değil midir arkadaşlar? on üç on ikiden büyüktür. Bu kesinlikle doğrudur. T U eşittir otuz bir ise demiş. T U eşittir otuz bir ise yani toplamları otuz bir ise bir on bir var arkadaşlar. Bir de A var, X var. Öyle düşünün. Hani asal bölenler. S U dört demiş. Arkadaşlar şimdi e, otuz bir olması için toplamın e, şöyle düşünün. Ben eğer <clears throat> otuz bir A ile X'ten öyle bir şeyler yapacağım ki bunların toplamı yirmi olacak.
Ve e, asal bölen sayısı asal bölen sayısına dört demiş. Peki ben eğer bu şıkkı nasıl elerim? Bu ikisinin toplamını asal olacak şekilde ve e, üç yani iki yani demişti toplamda dört asal var diye. Ben bir tanesini burada kullandım. Bir üç tane kalabilir. Ama ben iki tanesini oluşturursam bu da patlar yani. Hemen bir oluşturmaya çalışalım. Buraya on üç desem. Tabi oraya on üç diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. U'nun basamak sayısı söylememiş. Buraya on üç desem, buraya yedi desem. Alın işte üç taneyle oluşturdum. S U üç olabilir yani. O yüzden bu da patladı. Yalnız ikidir arkadaşlar. Güzel soru. Üzere X, Y sıralı ikilileri, B ile sıralı ikilileri, Y'nin x eksi iki mutlak x eksi iki olduğu tanımlanmış. Diğer B'deki Y'nin de x artı dört olduğu tanımlanmış. Şimdi şöyle bir şey var. Bana neyi soruyor? A eksi B'nin tümü. Arkadaşlar küme sorularına ne sorduğuna çok dikkat edin. Şimdi A ile B'yi ben bir çizeyim size bir göstermek amaçlı bize neyi sorduğunu. Şurası A olsun, şurası B olsun. B'nin tümleyi neresi arkadaşlar? B'nin tümleyeni şu kısımlar değil. B dışında her şey. Peki A'nın oradan farkı ne? Aha da burası işte. Yani bize aslında aslında bize A kesişim B'yi soruyor. Yani bize bu ikisini kesiştir diyor. Hani şey gibi iki grafiğin kesiştiği noktayı buluyorduk. Hemen eşitleyelim. X eksi iki eşittir mutlak x artı dört. İkisi de pozitif çıkarsa x'ler birbirini götüreceği için maalesef yani e, x de pozitif çıkarsa x'ler birbirini götürecek ya. O yüzden boş küme çıkar ama birini negatif çıkarmak zorundayız. O zaman iki eksi x eşittir x artı dörtten iki x eşittir eksi ikiden x buradan eksi bir çıkar. Eksi bir koyduğumda da üç gelir. Yani eksi bir virgül üç noktası bizim e, bu kümemizin elemanıdır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.